Teklif bedeli 8 milyon 940 bin Türk Lirası. 8 milyon 940 bin Türk Lirası. Teminat tutarı 270 bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 31 Aralık 2024. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, vekaletname bilgileri, geçici teminat mektubuna ilişkin bilgiler, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri, iş deneyim belgesi, kalite yönetim belgesi, kalite yönetim belgesi teyit yazısı, kalite belgesi beyan edilmiştir.